İstanbul'da ne oluyor? Önce Binali Bey taksicilerle birlikteydi. Taksicilerden bakın ne istedi.
Taksiye dönüştürülmüş klasik bir otomobilin direksiyonuna geçti bu kez Cumhur İttifakı'nın İstanbul adayı Binali Yıldırım taksicilerden yılın siyasetçisi ödülünü alırken bir de uyarıda bulundu.
Öyle müşteri beğenmemek yok. Uzak yakın mesafe yok.
31 Mart seçimlerine artık 10 gün kaldı. Binali Yıldırım günü Anadolu yakasına ayırdı.
Sancaktepe metrosu biraz gecikti. Ben de Tuzla'da oturuyorum. Dolayısıyla bu metronun Tuzla'ya kadar hızlı bir şekilde gitmesi lazım, değil mi?
Cumhur İttifakı'nın adayı Binali Yıldırım bir önceki seçimlerde AK Parti'nin önde olduğu ilçelerden birinde Sancaktepe'de önce sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldi. Şimdi de bir okulun temel atma töreninde. Sancaktepe'lilere hem şehir hastanesi sözü verdi Yıldırım hem de o hastaneden gençlere istihdam sözü.
4100 yataklı bir hastane kuruyoruz. Bu ne demektir? Burada 15.000 Sancaktepe'li kardeşimize iş demektir. Hanımefendiler, evde el işi yapıyorsunuz. Bunları sizin bütçenize katkı sağlaması için destekleyeceğiz.
Çalışan kadınlara ise kreş sözünü yineledi Yıldırım. Alevilere ise cemevi sözü verdi.
Alevi kardeşlerimizin bazı beklentileri olduğunu biliyorum. Cemevleriyle ilgili yapılan işler var, yapılmayan işler var.
Sancaktepe'de Yeni Doğan Mahallesi'ndeki okulun temel atma törenine katıldı Yıldırım. Hedefinde FETÖ vardı.
FETÖ örgütü de eğitimi kullanarak yavrularımızın zihnini karıştırdı, onları zehirledi. Eğitim karanlık emelleri olan insanların elinde nasıl bir silaha dönüştüğünü 15 Temmuz'da gördük.
Binali Yıldırım'ın programında Beykoz AK Parti İlçe Başkanlığı'nın ziyareti vardı ama kapının önünde o kadar büyük bir kalabalık bekliyordu ki Binali Yıldırım seçim otobüsünde mini bir miting yaptı. Yıldırım Beykoz'da seçmene sandık uyarısında bulundu.
Sandıklara sahip olacağız, değil mi?
MHP ilçe başkanlığında ziyaret eden Yıldırım Riva'da okul açılışına katıldı. Günü yine Beykoz Yalıköy'deki stat açılışıyla noktaladı.